<laughs> Kedim balım kaybolalı aylar oldu. Evimizi değiştirdiğimiz için de geri gelemiyor. Çünkü taşındığımız yeni evi bilmiyor. Onu çok özledim ya. Orçun, ben burada ağlıyorum. Sen orada ne yapıyorsun ya? Görmüyor musun?
A!
Kedim kayboldu diye ağlıyorum burada. Balımı özledim.
Ben de seninle oyun oynamak için şakalar yapacaktım ama senin ağladığını bilmiyordum.
<laughs> Oyun oynamak istemiyorum. Aylardır balım yok ve onu çok özledim. Annemler onu unuttu galiba.
Merak etme.
Eşyalarını sattılar. Başkalarına verdiler.
Yok yok.
<laughs>
Yakında buluruz, merak etme, ağlamana gerek yok. Hadi o zaman şimdi oyun oynayalım.
Ben oyun oynamak istemiyorum. Beni birazcık yalnız bırakır mısın?
Yo! Beni sinir beni sinirlendirme.
<laughs> Ya birazcık yalnız bırak beni ya.
Tamam.
Annemler uyandı mı acaba? Ne yapıyor onlar orada ya?
Yusuf, Yusuf beni iyi dinle.
Hı.
Bak sabah, eee, şeyin var ya kedinin şeyinden sinyali aldık. Baksana ona bir tane cihaz koymuştuk ya. Az da olsa sinyal geliyor.
Ne?
Evet.
Ver bakayım bana bir o bana ver onu, bana ver çabuk.
Ay al, al bak. Aylardır sinyal gelmiyordu. Bu sabah ötmeye başladı cihaz. Görüyor musun?
O! Aman sakın bak Ece duymasın Tuba, bunu bulamayız şimdi.
Ya.
Sinyal geliyor ama Allah bilir nerede geliyordur. Emm Hı?
Anne! Kediyi bulalım.
Hı?
Sinyal verdi.
Kedi bulundu, kedi bulundu.
Sinyal mi geldi?
Lan hayır,
Sinyal veriyormuş, sinyal
Çabuk kediyi
ne
veriyormuş.
bulmaya gidelim.
kedisi?
Her şeyi duydum.
Hayır.
Konuştuğunuz her şeyi duydum. Hadi sinyal o eşyayı bana ver bakayım.
Hayır, hayır. Hay eee, ben şunu
Nerede?
<chuckles> Kızım.
Aa! Kedi burada mı? Bu nokta o mu? Hadi gidelim anne, lütfen gidelim.
Hayır kızım. Ay bir durur musun anneciğim?
Kız
Bak şimdi cihazı kapat onu. Babandakini aç bak şimdi. Aç Yusuf.
Bak.
Görüyor musun kızım?
Evet.
Sinyal çok zayıf. Nereden geldiği anlaşılmıyor.
Ya bir şey
Evet, evet.
O yüzden sana söylemek istemedik.
olmaz lütfen anne. Bir aydır kayıp zaten.
Bir dak
Kedimi özledim ben artık. Yoksa siz onu unuttunuz mu?
Bir şey diyeceğim.
Neden onun eşyalarını sattınız bakayım?
Kızım satmadık, başkalarına verdik. Başka ihtiyaç sahiplerine. Kedini bulduğumuz zaman yenilerini alırız diye. Anladın mı?
Ya
Ya şimdi gidelim lütfen. Ben şimdi bulmak istiyorum onu.
Bence
Yusuf.
Hıı.
artık bence artık başkası tarafından devredilmiştir yani o kadar süredir bizde değil.
Hıh.
Yani bence de öyle olabilir Ece bence. Şimdi yeni Hımm.
Ya.
Benimle
Ya bak
Dur kızım ağlama.
oyun oyna.
Tuba, bak bu bak burayı bu yönü gösteriyor.
Heh, efendim Yusuf.
Şimdi gidiyorum, gidiyorum. Bak geçtim.
Evet.
Bak şimdi öbür tarafı gösteriyor.
Tamam.
Bu tarafa dönüyorum. Yine bunu gösteriyor.
Evet.
Bak gene bu tarafa gidiyorum.
Ay.
Bak gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Tüh.
Bak şimdi
Keşke kedi
Baba.
burayı gösteriyor.
kaybolmadan önce pili, o cihazın pilini değiştirseydik Yusuf ya, kedideki
Baba.
Bir şey söyleyeceğim.
cihazın. Heh.
Bir şey söyleyeceğim. Bu cihaz Efe'yi işaret ediyor.
Efendim?
Lan kediyi mi yedin lan yoksa?
Emm,
<laughs>
<chuckles>
yok yok kedi yememiştim.
Orçun!
Tamam, kedi yememiştim, hatırladım.
Seni camdan aşağı atarım bak.
Hı.
Hatırla hatırladım, hatırladım.
Ay Allah'ım yarabbim.
Kedi falan yememiştim.
Ne yapacağız Tuba? Bunu sana geri vereyim ben. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Hadi.
Tamam. Yusufcuğum bir şey diyeceğim. Ver onu bana. Ver bana.
Heh.
Heh.
Baba.
Yusufcuğum bak şimdi Ece çok üzülüyor. Ben diyorum ki cihazın daha net çekebileceği bir sinyal bulabileceğimiz yüksek bir yerlere falan çıksak. Ha? Olur mu? Ya da bir yerlere götürsen bizi.
O zaman
Ha?
Evet.
nereye çıkabiliriz ki?
Ece üzülmesin.
Eee
Bak bakalım şuradan.
Evin çatısına çıkıp bakalım.
Ta Gelin bakalım hadi.
Tamam, çatısına çıkalım. Bakalım sinyal g daha iyi olacak mı?
Yappi! Kedimi bulacağız.
Bizim evin çatısına çıkılıyor mu ya bu arada? Nereden çıkacağız çatıya?
Bizim evimiz gayet yüksek.
Buradan çıkabiliriz. Gelin bu tarafa.
Gel. Ece gel kızım. Babanı takip et. Heh. Gel, niye birlikte?
Ben ağabeyim, önce ben çıkacağım. Bakayım.
Kızım gel buraya.
Aha
Hıı.
Heh, tamamdır.
buradasınız.
Bak. Bak si
Babanın peşinden ayrılma Ece. Kendi kafana göre çok gidiyorsun kızım ya. Hiç durduğun yerde durmuyorsun.
Bir şey diyeceğim.
Bak vazgeçeceğim
Ben bir yere
Acaba
ha.
gitmedim ki aşağı indim.
acaba kediyi ahıra götürmüş olabilirler mi? Sonuç sonuçta bir hayvan.
Ya Orçun saçmalama ya.
Bak. Bak sanki bu tarafı gösteriyor gibi.
Bakın.
Hadi o zaman oraya gidelim.
Ya bendeki de o tarafı gösteriyor. A, a! Yusuf sinyal birazcık yükseldi baksana sanki.
He.
Bak dıt dıt. Bak.
Evet gördüm. Gidelim bakalım mı ya oraya?
Gördün mü?
Oradaki eve bakalım. Gelin hadi.
Tamam, gidelim bakalım.
Evet.
Ay inşallah oradadır kedi ya. Var ya çocukcağızım.
Allah!
Allah! <chuckles> Ya çılgın mısınız nesiniz?
Aa! Baba kalk hadi gidelim. Ayağım,
Gel
A!
aa, ayağımı vurdu.
Yusuf'cum gel.
Ayağım ayağım gitti. Bir kedi yüzünden ayağım gitti.
Ayağım. Bir kedi mi?
Gel gel öpeyim de geçer gel.
Sen ne dedin baba?
Öp.
Baba ezerim seni bu arabayla.
Ne ne ötü gö götümü mü öpeceğim ne?
Allah!
<chuckles>
<chuckles> Ezme çocuğum babanı ya. Allah'ım yarabbim.
Bir kedi diyor ya.
Bin Tuba bin.
Bir kedi mi o? O çoğul güpgüzel bir kedi.
Ay.
Oğlum.
Heh, oğlum yapma ya.
Baba bu Orçun'u neden Ferrari aldın sen, Lamborghini aldın?
Vallahi satacağım artık zaten onu.
Çılgın zaten ya. Sat sat Yusuf.
Bir dakika. Bir dakika bakıyorum Tuğbacığım, bakıyorum buradan.
Her gün aynı şey. Hıh. Tamam. Sol sola doğru gösteriyor sanki.
Lan ön Sola doğru
He? Sola doğru.
<laughs>
gösteriyor.
Evet. Nedir bu yön hangisiydi? Kuzey batı mıydı?
Bu
Kuzeybatı.
Güney batı.
Evet.
kuzeybatıya gideceğiz böyle bak.
Kuzeybatı. Heh, tamam.
Oha! Bu ne?
Şimdi
Bu manyak bu kim ya?
Nereden çıkıyor ya bu sürekli?
<chuckles> Ya Orçun ya. Ay, şimdi bir dakika durun, durun,
Bir dakika
Kedim
durun.
dön diyor.
Heh.
uçağın içinde mi yoksa?
Bira yürüyüp bakalım etrafa.
Bakayım buraları göstertmiyor.
Yok burası değil zaten. Burası değil.
Burası değil, burası değil Tuğba.
Biraz daha git bakayım Yusuf. Sinyal Oğlum
Ay!
<chuckles>
rahat dur ya.
Orçun!
Of ya.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, düzgün gideceğim.
Hı hı. Yok ya, sinyal gene zayıf.
Bak. Yok.
Yok,
Bur
Ya anne ben bence yanlış yeri
yok. Biraz daha git bakayım.
<gasps> Bir dakika.
gösteriyor.
Şurada bir ev var.
A!
Brookhaven evi.
Şu terk edilmiş ev değil. Dur, dur, dur Yusuf.
Buraya mı gidelim?
Buraya gidelim bir bakalım. Ne olur ne olmaz. Belki buralardadır. Heh. Durun bakayım.
Balım. Balım.
Bakıyorum.
Gel.
Balım, balım.
Size kötü bir haberim var.
Ne?
Sanırım kedi burada değil.
Of
Bakıyorum, bakıyorum da.
Balım burada değil.
ya! Bakayım.
O olsa hemen gelirdi. O beni bilir.
Çatıya bakın, çatıya bakın.
Bakalım.
Çatıya bakın.
Hıh. Bakalım. Allah! Elektrik çarptı beni Yusuf. Ay!
Anne!
O!
Dikkat edin. Heh.
Bu ne ya? Burada bir yazı var. Siz bu yazıyı biliyor muydunuz?
Huh!
Ay, eee, vallahi daha
Ne oluyor ya?
Oh.
önce görmüştüm de o ses neydi?
Bu eve bir şeyler oluyor. Bence buradan kaçalım.
<laughs>
Yusuf perili midir nedir?
<chuckles>
Balım.
Korktum ben ya.
Ne oluyor lan bu eve? Efe kaç, Efe kaç. <chuckles>
Kaç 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 kaç.
Balım burada değil. Anne balım nerede?
Kızım bilmiyorum. Yusuf, madem dışarı çıktık şu Bilge'yi de kreşe bırakalım.
Efendim?
He, tamam mı? Şuradaki okula bırakalım.
Tamam.
Okula Bırakalım Bilge'yi de bugün şeyi var zaten onun gösterisi vardı.
Balım.
Hazırlansın ona. Ay yavaş yavaş. Sonra aramaya devam ederiz.
Bir kuşum. Dün ben senin saçlarını çok güzel iki yandan toparladım.
Tamam.
Gel öpeyim, kedimize üzülme.
Gel.
Öptüm, gel gel.
Bilgoş.
A!
Görüşürüz Bilgoş.
Tuba'cığım sinyal biraz arttı ha.
<chuckles> Allah'ım telefonu almış.
Ne?
Hadi be! Gerçekten mi?
Vallahi bak. Bu tarafı gösteriyor.
Tamam.
O tarafa mı?
Bilge okuldan kaçma
Okulda mı acaba? Gelin.
Gidiyoruz.
Bilgoş. Dur çocuk okuldan kaçtı.
Okula gidelim.
Gel buraya okula gel. Bilge kaçma okuldan. Allah'ım yarabbim. Ah suya atladı.
<chuckles>
Okul.
Kıs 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 kıs.
Balım.
Kıs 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 kıs.
Baba ya ne çağırıyorsun? Kedi mi çağırıyorsun?
Ya bak.
Yılan mı çağırıyorsun? Belli değil.
Ya kıs kıle. Ya bak kıs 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 kıle. Kıs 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 kıs. Kıs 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 kıs.
Balım.
Oo.
Balım. Balok.
Buldunuz mu?
Pekmezim gel pekmezim. Kıs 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 kıs.
Balım balım bal bal baba.
Buldunuz mu?
Bakıyoruz, bakıyoruz Tuba. Sen neredesin?
Bakıyorum ama ben de işte içerideyim.
Kıs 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 kıs.
Ana! Bu ne be? O ses ne be?
Kıs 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 kıs.
Şu
<chuckles>
Ana!
alarmdan çalıyor ya, birisi alarmı açmış.
Kıs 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 kıs.
Ya baba niye kedi okula alsınlar ya? Güvenlik var burada.
Ya bu başıboş bir kedi olabilir. Bak bu şu anda burayı gösteriyor gibi ya.
E Gel şurada.
Tuba seninki de burayı göstertmiyor mu?
Evet, evet bak şurada bir tane boş bir yer vardı ya hani okulda. Oraya bakalım mı? Gelin, gelin, gelin.
Bakalım gel.
Tam bu arkada.
Bakalım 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 bakalım.
Gelin.
Kıs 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 kıs.
Aha.
Anne bir şey diyeceğim.
Ay, çok umut etmiştim buradadır diye.
Ya anne belki burayı göstermiyordur.
He?
Buranın arkasında olan yeri gösteriyordur ama sen duvar
Dur.
Tuba.
arkasında burası sanıyorsundur.
Oh.
A! Ece gel.
Bak bak bak.
Bak.
Bak burayı gösteriyor Tuba, koş.
Nereye götürüyor?
Evet, evet.
Koşun.
Artmaya başladı.
Nereye gittiniz? Nereye gittiniz? Nereye
Bekleyin, arabayı alıp geliyorum.
Kedi.
Burada bekleyin.
gittiniz?
Burada bekleyin beni.
Bekliyorum.
Arabayı alıp geliyorum.
Kediş. Balım.
Balım. Neredesin balım?
Ben aşağı futbol yerine bakacağım. Pis, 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 pis. Neredesin balım? Anne, balım orada mı?
Heh.
Futbol yerinde var mı?
Kızım sinyal burada çoğaldı. Baban arabayı getirsin. Sinyali takip edelim. Heh.
Baba demek ki buralarda
Yusuf.
Gelin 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 çabuk.
bir yerde. Burada yok.
Gel kızım. Heh.
Sanki yat, yatın orası var ya, yatın orada gözüküyor gibi.
Gel kızım gel. Evet evet sinyal artmaya başladı. Oh be. Ay inanmıyorum. Galiba bulacağız kediyi.
Balımı bulacağız.
Ah devam et. Dur Yusuf bakayım.
Geldim.
Yok yok. Tam tersi tam tersi zayıflıyor. Tam tersi.
Zayıf, zayıflıyor mu?
Baba zayıflıyor.
Evet. Tam tersi yöne gitmen gerekiyor.
Demek ki okulun orada bir yerlerde.
Buraya mı?
Hayır tam tersi tam tersi. Heh,
Tamam gidiyorum.
Arkana doğru. Baba burası değilse, orası da değilse futbol sahasının orası neresi olabilir?
Evet. Yavaş dur yavaş yavaş. Bir dakika. Sinyal çok hızlı değişiyor. Yavaş git biraz.
<laughs>
Allah'ım.
Bakayım.
Sinyal arttı mı anne?
Bu burayı gösteriyor Tuba.
Kızım bu taraf değil.
Burayı mı?
Bu, bunun arkası. Dağın arkasında mı bu?
Bir şey diyeceğim.
Balım.
Yoksa kedi, yoksa kedi dağın içine ev mi inşa etti?
Balım.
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 Anne beni yalnız bırakma, burası çok ürkütücü duruyor.
Neredesin? Yusuf.
Balım.
Kıs kıs ne Yusuf? Bir şey mi çağırıyorsun? Koyun mu çağırıyorsun ya? Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar sanırım burada.
Balım.
Sanırım buraya.
Nerede?
Ha,
Kıs kıs kıs.
Hani?
buraya ev yapmış sandım ama burada değilmiş.
Orçun oraya şey yapamaz. Psst, psst. Baba.
Ya bakın, bakın ben burada, burada, burada.
Ay. Nerede?
Nerede? Orası neresi?
Şeydeyim bakın dışarıya bakın gelin.
Neresi dışarısı ya?
Burada, burada bakın. Allah! Ay düştüm.
Lan burası neresi? Heh.
Buradan gelin, gelin buradalar.
Aa şurada babam. Orada mı?
Hı.
Orada yok ya, ben sizi çağırmak için yaptım.
Yusuf
<chuckles>
He.
ya şurada baksana. Şur tam buradan umutlanmıştım. Bak çok güzel arılar vardı bak görüyor musun?
Ya bak anne bir de burası niye bu kadar ötüyor? Acaba şuradaki boşluğa falan mı girdi yanlışlıkla ya?
Ne bileyim dağın arkasına nasıl dolanabiliriz Yusuf? Bu dağın arkasında sanki. He?
A!
Bakayım.
Kıs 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 kıs.
Anne Açıl Susam'ın orada
Bakalım.
Efendim kızım?
olabilir mi? Belki oraya gitmiştir.
Bir dakika.
Oraya gidiyordu.
Tuğba buradan
Ana!
Oo.
acayip bir şekilde sinyal alıyorum. Bir dakika ama arabayı niye
Evet, evet.
Ay
orada bırakıyoruz?
Bir şey diyeceğim.
Arabayı getirin.
çok pis kokuyor anne burası.
Getir.
Bir şey diyeceğim. Burası önceden şey değil miydi ya?
Efendim
Brookhaven Kraliçesi'nin yeri.
Evet.
<gasps> Yanmış mı burası?
Ana! Yanmış. Hii! Ana yıkılmış.
Anne orada ateş yanıyor anne.
Çok da kötü kokuyor. Ay evet. İçinde dilenciler var kızım galiba.
Baksak mı acaba?
Gitme dur, dur, dur Ece dilenciler var galiba kızım dur. Baban baban baksın. Yusuf! Şurada bir
Baba hadi
Geldim.
ateş gördük.
bakalım.
Baksana.
Efe baltayı eline al oğlum. Baltayı eline al.
Kızım
Hemen alıyorum.
Baba
Bir, bak.
sen arkadan git Ece.
sinyali ben tutabilir miyim?
Ece arkadan git.
Tamam.
Bak bir canlı gördüğüm an vuracağım.
Anne. Orçun dur sakın.
Tamam dur. Babanın arkasından. Babanın arkasından yavaş.
Baba burada çok ötüyor
Buraya gelin. Bak.
Hı.
baba.
Burada ötüyor, burada ötüyor, burada ötüyor. Gelin bu tarafa.
Tamam. Arkandayız tamam arkandayız.
Balım. Duyuyor musun sesimi? Duyuyorsan yanıma gel.
Kıs kıs. Kıs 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 kıs.
Gel.
Balım.
Balım. Balım duyuyor musun?
Balım. Orçun ne yapıyorsun? Balım.
Anam babanın
Ah!
Balım.
Ah!
Git. Git.
Ah!
Uzak dur. Orçun. Bırak.
Lan Efe ne yapıyorsun?
Ah!
Kim?
Ya
Bu benim kedim mi?
Ne oldu?
Balım otur.
ha, bu bizim kedimiz mi?
A, balım.
Otur.
Yusuf bu
Otur bakayım.
<laughs>
balım mı?
Otur balım.
Ba bakayım bir.
A, balım dilenci olmuş.
A, balım bu. Balım bu.
Balım. Balım balım.
Balım.
Gel annenin sarıl.
Balım işler nasıl? Eskileri alıyor.
Balım, balım,
Bakayım.
Ya baba dalga mı geçiyorsun balım?
balım. Yaşasın bulduk.
Kafası kırıldı galiba balın.
<giggles>
Ya
Ay Allah'ım
Hmm.
Orçun senin kafanı koparırım bak.
Yusuf.
Benimle oyun oynarsan affederim.
Ya kedimin hâline bakın. Ne hâle gelmiş baksana.
Balım. Baba dilenci şeyi takmışlar kediye
Yavrum benim ya.
E, ne yapsın kedicik?
baksana.
Aç susuz, ekmek veren yok, yemek veren yok, süt veren yok. Ne yapsın?
Baksana.
O da kendi geçimini sağlamak için.
Leş gibi olmuş.
Ya.
Kirlenmiş yazık.
Anne onu bıcı bıcı yaptıralım, yeni eşyalar alalım lütfen.
Ay.
Bir dak
Kızım bir dur önce. Dur sağlığı yerinde mi? Ne yapalım Yusuf?
Balım aşağı gel bakalım balım.
Hı.
Aşağı gel seni şurada bir yıkayalım.
Gel.
Baba saçmalama o soğuk suyla.
Hayır Yusuf dur sakın ha. Sakın gitme.
Hayır balım. Hayır balım. Hayır balım kaç
Dur.
<chuckles>
kaç kaç. Balım gel gel gel.
Yusuf yapma kediye ya.
Gel buraya.
Gel arkamda dur balım gel.
Yusuf işkence var.
Gel arkamda dur.
Allah'ım yarabbim ya. Aylar sonra bulduk zaten.
Baba kediler su sevmez baba.
A!
Evet Yusuf. Allah'ım yarabbim bak çocuk zaten üç aydır üzüntüden ölecekti az daha. Tam kedisine kavuştu. Böyle lütfen yani. Al kızım sen.
Gel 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 takip et beni.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Tamam dur ben alayım kedişimi.
Ev evde köpek alacaktım ben.
A, Yusuf dur.
Baba.
Kedi duymasın. Allah'ım yarabbim ya.
Hıı.
Heh, şimdi ne yapalım?
Civciv alacaktım ben ona.
Ay, Allah'ım yarabbim ya.
Baba.
<chuckles>
Yusuf!
Bizim evimizin tek bir üyesi var, o da balım.
Tamam, tamam şaka şaka.
Evet, Yusufcuğum.
Tamam gel. O zaman ne yapalım? Balımı ne yapalım?
Kedimizi bir veterinere götürelim.
Bunu bir
Ha?
Bence olabilir. Veterinere götürelim. Hadi gel.
Götürelim. Baksana, sanki böyle zayıflamış gibi ya. Hasta Ay kuzum benim.
Sen benim tombiş kedimsin, kafası koca kedimsin. Ben sana yemek veririm, merak etme.
Ay kızım bir Heh.
Bir şey diyeceğim, benim arabam. Benim arabam.
<laughs>
Kalsın. Kalsın orada, gelip alırsın.
Hayır. Hayır. Hayır.
Nerede araba?
Aha, aha, şurada.
Sağda.
Binsin, ver de binsin. Ay yavrum benim ya. Nasıl zayıflamış ya. Nasıl zayıflamış canım.
Ya çok tatlı bakıyor. Dilenciler de arkasına şey bağlamış.
Yusuf kusacağım, niye geri geri gidiyoruz?
<chuckles>
Öyle.
Baba niye geri gidiyoruz?
Dümdüz gitsene.
Kedinin midesini mi bulandırmaya çalışıyorsun?
Arabayı herkes düz sürer.
Hayır. Arabayı satı arabayı satacağım ya. Arabayı sattığımda kilometresi yüksek olmaması için geri geri gidiyorum.
He. <laughs>
Allah. Ay Allah'ım yarabbim.
Ah, veterinere geldik.
Ha, dur, dur burada. Dur. Heh.
Veteriner. Şuradan mı giriyoruz? Evet.
Dur, kapısını çalalım.
Anne hadi.
Dandan, veteriner hanım, içeride misiniz? Ah, içerideymiş.
<gasps> Birisi var. Anne.
Allah, açalım.
<laughs> Veteriner abla merhaba.
A ah. Merhaba, merhaba. Gelin.
Benim kedim
Merhaba veteriner hanım.
Doktor abla.
üç aydır kayıp ve asla yemek yedi mi yemedi mi hiç bilmiyoruz.
Bir şu arkasına takılan şeyi çıkartalım şuradan, dur.
Bakar mısınız?
Dur, hah, yavaş, yavaş.
Ay baba çıkar çıkar kedi. İn bakayım, çıkartsın babam
Yavaş.
Heh.
güzelce.
Şunu çıkartıyorum.
Heh, dur.
Hıh. Vuruyorum, vuruyorum. Bak şimdi
Şöyle.
Bağlamışlar, görüyor musun ya?
birazdan çıkacak şimdi.
Allah'ım yarabbim, kedimizi ne hâle getirmişler.
Hop.
Heh,
Heh.
Hı, tamam.
oh be!
Tamam.
Kurtuldu. Veteriner hanım, kedimize bakar mısınız?
Gel pis pis pis.
Sağlığı ne durumda? Bir bakın bakalım.
Gel. Hop.
Ay. Heh.
Kedi içeri götürelim şuraya. Bak burada baksınlar.
Ah, götürüyor bak ki bak, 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 bakıyor, bakıyor.
Ben içeride kalabilir miyim?
Of.
Ben onun annesiyim.
Evet Ece, bir de ben de içeride kalayım kızım, dur. Aha, bakıyor bak kedimize.
Annem de onun anneannesi. <laughs>
Evet. Ay, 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 ay. Orçun! Sen dışarı
Efendim?
Kedimi yeme.
çık.
Tamam.
Orçun birazcık kafasına duikletti de.
Evet ya. Vallahi travma geçirmiş. Baksana üzüntüden ne hâle gelmiş. Yavrum, yavrum. Ben sana en güzel, en ma en tatlı mamaları alacağım yavrum benim.
Ya üzülme.
Sakın üzülme. Oy kızım.
Anne kedimize bol bol mama ver.
Heh.
Baksana ya.
Tabii.
Resmen yüz kilodan elli kiloya düşmüş gibi yani.
Doktor hanım. Evet.
Şey öyle.
İlaç lazım mı doktor hanım?
Normalde o kadar değil de.
İlaç. Evet, ilaç lazım doktor hanım. Bir kötü bir durumu var mı? Ha? İlaç lazım mı? Ay, ilaç lazımsa şimdi ilaç verir zaten. Va a, Ece biraz hasta demek ki.
Ay evet.
Aldım, aldım. Çok teşekkürler doktor hanım.
Ay gel öpeyim.
Efe oğlum sen burada dur, ben geliyorum.
Ay.
Bir içeri bakayım bakayım ne yapıyorlar bunlar.
Tamam o zaman. Bekliyorum.
Se Yusuf!
Baba. Baba.
Efendim?
Yusuf!
Kedimize ilaç verdiler.
Balım hastalanmış. Evet.
İlaç mı verdiler? E, mama falan da versin.
Antibiyotik lazımmış, evet.
Bak şurada mama da versin. Ondan sonra süt de versin.
Ay yok, ben onları almam, yok. Ben onun pahalısını alacağım. Ben güzelini alacağım kuşuma.
En pahalısını alacağız biz
Hadi gidelim.
Tamam.
ona.
Evet, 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 gel.
A, bir dakika.
Teşekkürler doktor hanım. Ana!
Doktor abla o o insan, o köpek değil, onu bırakabilirsin.
Evet, evet.
<laughs>
O insan, onu bırakabilir.
<chuckles>
Orçun yani o kadar garip bir şeysin ki
Ay, doktor bile şaşırdı.
Evet.
doktor seni hayvan sandı
Peki
Heh.
bak.
kafes almamıza gerek var mı başka bir şey?
Ya baba ne, ne düşünüyorsun ya?
Yok, yok, yok. Bizimkisi zaten akıllı.
Aa, kafese
Aha!
Bak.
kapatacaksın kedimi?
<chuckles> Tamam, bu burada kalsın.
Al, birisi kendini kapattı kafese zaten biliyor yerini. <chuckles>
Doktor hanım bu burada
Evet ya, oradaki
Kalsın bu burada.
Açın,
kalsın.
köpekle çok iyi anlaşır.
açın.
<laughs>
Yarın gelir alırız.
Evet. <chuckles> Tamam.
<chuckles> Ay Allah'ım yarabbim.
Hadi gelin gidelim o zaman.
O zaman para verecek miyiz doktor? Bir dakika ben şuna biraz para vereyim. Bir saniye.
Tabii canım, ödemeyi yap. Veteriner hanımın parasını öde. Veteriner hanım.
Anne bir şey diyeceğim.
Heh.
Abla neredesin abla? Al.
Efendim kızım?
Benim kedimin eşyaları yok. Nerede yatacak?
Hadi görüşürüz.
Kızım, eee, şimdi babana söyleriz, gideriz bir şeyler alırız, tamam mı A V M'den?
Tamam.
Olur mu kızım?
Tamam.
Hadi gidelim gelin.
Gidelim. Yusuf.
Heh.
Biz kedinin eşyalarını hani başkalarına bağışlamıştık ya.
Evet.
Eee, A V M'ye gitsek de yenilerini alsak.
Oy senin suratını yerim. Oy oy.
Ece çok üzülüyor. He?
Tamam, hadi gidelim gelin.
Ha, hadi gidelim. Hadi gidelim.
Oy senin o sıfatını yerim he.
Orçun atla.
Dur, <unintelligible>
Heh, A V M'ye gidiyoruz canım, unutma.
Baba kedimin kafası arabanın
A V M'ye mi?
Evet.
tavanından çıkıyor bak.
Gördüm, gördüm.
<chuckles> Ay gene ters ters gidiyoruz. Allah'ım. Ay şu arabayı bir sataydık da kurtulaydık.
Ay baba.
<chuckles>
<laughs>
Ay baba. Baba.
Yusuf'cum A V M, A V M.
Buradan bir dakika ben bir sipariş alacağım.
Ya baba ne yapıyorsun ya?
Ay Allah'ım.
Anne gel biz yürüyerek gidelim ya.
Ya kedi kedişinin bir ca karnı acıkmıştır diyorum ya. Gel buraya.
Yusuf öyle şeyler yiyemez kedi. Mama yiyecek sadece.
E, o zaman al sana vereyim sen ye.
Yiyecek misin?
Yok,
Yiyecek misin?
Heh.
bağırsak paraziti yapar ya.
Yiyecek misin? Yok
Allah'ım yarabbim.
Heh.
yemeyecekmiş. Bak
Tamam, tamam.
Yemiyor.
yemeyecekmiş.
Hadi bin lan! Efe! Lan!
<chuckles> Baybay baba.
<chuckles> Baybay.
Lan!
Sensiz daha iyi sürerim.
Bak arabayı götür ama sakın düz gitme, tamam mı?
Oğlum bari sen ters ters gitme.
Ters gitmen lazım ona göre.
Tamam.
Tamam
Tamam.
Ay Allah'ım yarabbim.
geldik.
Çok şükür, çok şükür.
Yeni yeni şeyler gelmiş.
Araba kilometre yapmasın.
A! Merhabalar, merhabalar. Allah şu ilacı da koyayım çantama.
İn bakayım. Hangisini beğeniyorsan onun üstüne gidebilirsin.
Wow!
Alacağız sana, merak etme.
O! A, pizza mı? Pizza çok severim.
Yusuf, şu
Baba
Efendim?
tırmanma duvarından istiyor bak kedicik.
ya.
Kedi kumu var, tırmanma duvarı var. Alalım bunların hepsinden.
O! Evet, bunların hepsini alabiliriz bak Ece.
Ondan sonra...
Bak güzel güzel bunlardan al kızım.
Efendim.
Kedine bunlardan bak şundan
Tamam.
Tamam baba.
al bir tane. Kedi kumundan al.
Anne.
Şu kedi
Efendim?
Evet baba. Ya baba bir şey diyeceğim.
Ay, efendim kızım?
Sence kedime tuvalet almalı mıyım?
Bakayım ben bir deneyeyim, güzelse alırız.
Kızım, bazı kediler tuvalete yapabiliyorlar ama bilmiyorum.
Baba. <laughs> Kedi kumu alırsak.
Bi-, bizimkisi kedi kumunu yapıyordu.
Evet kedi kumu. Baba şunu da alalım.
Ama sen tuvaleti de al da tuvaleti de öğret. Ha? Ne dersin?
Tamam. Aa bak mama istiyor, mama yiyor.
Tamam. Ay
Ah.
Tamam.
açlıktan ölmüş, ölmüş, ölmüş acından.
Baba yandaki marketten balık alır mısın?
Yazık.
Tamam, balık da alırız.
Tamam.
Tamam.
Şu balık oyuncaklarından da alırız. Bundan da alalım.
Evet, şu oyuncaklardan çok seviyor zaten.
Bundan da mama sandalyesine gerek yok. O zaten şey istediği için mama kabında yiyor.
Yok yok. Ondan da alalım bence.
Süt de alalım.
Sen evcilik
Bayağı güzel
Bundan da mı?
oynarken kullanırsın.
malzemeler varmış ha.
Tamam.
Bunu bunu s bunu Bir
Bundan da alalım.
Heh.
de indirimler mi varmış? Ama indirimdeyse bunların hepsinden birer tane alın bence.
Evet.
Evet alalım.
Ay baba kedime bak.
Hepsinden birer tane.
Çok güzel oldu vallahi.
Allah'ım ya. Ay çok teşekkürler Yusuf ya. Vallahi Ece'yi çok sevindirdin.
Tamam.
Tamam.
Heh.
Hanımefendi ben size paranızı vereyim.
Evet, siz bunların hepsini eve gönderin. Hemen eve gönderin şeyle, tırla. Olur mu?
Tamam.
Tamamdır. Hadi gidelim.
Verdim. Gi hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Oh be. Ay çok mutlu oldum.
Orçun in kedimin arabasından.
Çok şükür.
<laughs>
Ne yapıyoruz? Eve mi gidiyoruz?
Eve, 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 eve gidelim Yusuf'cum, eve gidelim.
Hayır abla başladı bile şey yapmaya. Ay baba ya çok güzel oldu.
Ne?
Tırı hazırladı bak anne. Kedi mutlu musun Arda?
A! Allah'ım bakayım.
Baba düz gidelim lütfen ya.
<chuckles>
Yusuf, Yusuf ne olursun düz gidelim. Bak parasını ben vereceğim.
<giggles>
<chuckles> Kilometrenin. Ay Allah'ım yarabbim ya. Bütün şey boyunca ters gittik.
Ya, gideceğiniz yere gidiyor musunuz? Gidiyorsunuz.
Olsun.
Evet ama midemiz kalktı.
<chuckles> İçimiz kalktı.
Evet.
Heh, tamam.
Tamam.
Oh. Kızım, kızım sen şimdi git kedinin elini yüzünü bir sil bakalım.
Kedim. Efendim anne.
Ondan sonra da evi ber bir ev yeni evimizi bir gezdir.
Tamam.
Nerede yatmak istiyor, nereyi beğeniyor?
Tamam.
Orayı yapalım ona, tamam mı? Hadi koş bakalım.
Tamamdır.
Ben de şu arabayı biraz daha geri çekeyim.
Şimdi kediş.
Birazdan tır gelecek buraya.
Seni bıcı bıcı yaptıracağım.
Tır buraya sığmaz yoksa.
Evet. Kızım bıcı bıcıdan korkuyor ya.
Hatırlıyor musun eskiden nasıl bıcı bıcı yaptığımızı?
Tamam.
Gel bakayım.
Korkmasın, tamam mı? Suyu az aç kızım, suyu az aç,
Ya,
Tamam.
korkmasın.
Hop.
Tuğba neredesin?
Efendim Yusuf? Yukarıdayım. Ne oldu?
Anne suyu açar mısın?
Heh, geldim kızım. Dur, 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 dur.
Birazcık soğuk oluyor da.
Geliyorum.
Heh.
Tamam ben açayım dur.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim size.
Tamam gel. Dans et, dans et, dans et.
Ne?
Aha.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Bıcı bıcı yapalım.
Ne oldu Orçun?
Hani biz kediyi bulduk ya.
Bıcı bıcı.
Ee?
Bıcı.
Ne değişti şimdi?
Allah'ım yarabbim ne değişti şimdi diyor.
<chuckles>
Oğlum bak kardeşin kedisine kavuştu.
Bıcı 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 bıcı.
Bak ne kadar mutlu.
Ha.
Ay canım kızım benim ya.
Anne bak kedi çok mutlu. Baba bak.
Evet. <chuckles> Gördüm, gördüm, gördüm. Oh yerim ben sizi.
Ay bak bıcı bıcı yapıyor. Tamam. Anne.
Kapatayım mı suyu artık?
Evet kapatabilirsin. Gel kediş. Gel. Baba ne yapıyorsun?
Heh. Kurutma makinesi.
Kedi
Gel kurut baba, gel kurut.
<laughs>
Gel şöyle kediyi şuraya bırakayım.
Heh.
Kurut baba.
Eh, tamam.
Heh. Heh.
Oh.
Aa, şimdi sana evin her tarafını göstereceğim.
Tamam.
Biraz kendin yürü de alış. Gel bak, burası annemlerin odası.
Tır geldi mi tır?
İstersen burada yatabilirsin.
Bakayım ben tıra bakayım.
Ondan sonra burası benim odam.
Orçun!
İstersen burada benimle
Efendim?
Git oğlum tıra bak geliyor mu diye koş.
kalabilirsin. Tamam, o zaman beraber yat- şey yapalım.
Tır geliyor, tır.
Hani?
Koş, tır geliyormuş.
Tır geliyor tır.
Koş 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 koş.
Koş, koş, tır geliyor, tır.
Tır geliyor.
Nereden gördün?
Kız buradan gördüm, buradan.
Kediş, hazır mısın?
Ece koş, Ece
Hop.
Ha, geliyor.
koş, buradan bak.
Kapının orada geliyor.
Ay kaydırak.
Aha, sığmadı.
Nerede baba? Aha.
Abla ne yapıyorsun abla?
Kapının orada kızım geliyor.
Abla. <laughs> Ay. Kedim aşağı indi.
Tamam olsun oradan da taşı.
Onu tekrardan kaybedemem.
Yusuf yardım et kadına. Heh.
Gel.
Tamam ben alırım. Abla dur ben alırım dur.
Ece.
Ya bu
A!
Efendim anne.
tır nasıl böyle oldu?
A!
Nereye karar verdin? Allah nerede bunlar?
Anne benim odamda kalmaya karar verdi.
Allah gitti.
Tamam. Ay Yusuf.
Bu tır gitmiyor abla.
Tamam kapağını açın da bari buradan taşıyalım bari. Olan oldu yani. Çekici çağırın çekici.
Evet.
Heh.
Abla bu nedir ya? iki tane kedi kumu getireceksin. Köprüyü mahvettin ya.
<laughs> Kediş, hadi gel senin ve benim odamı güzel bir
Vallahi ya. Anam.
Çekici gel abi, gel abi.
propslayalım.
Yusuf içine malzemeleri bile yüklemiş baksana.
Gel.
Gördüm, gördüm.
Allah'ım ya.
Ya çok güzel.
Baksana.
Anne biz odayı propslamaya gidiyoruz.
Heh. Efendim kızım.
Hadi kızım, hadi gidin ayarlayın.
Çekici ne yapıyorsun? Ters giriyorsun. A
Allah'ım ya.
Bu, bu
Allah Allah ya.
Bırak.
da çıkmıyor ya. Bir fikrim var o zaman.
Durun. Benim de bir fikrim var.
Kediş gel. Anne sen de bizimle gelir misin?
Ne yapıyor bunlar ya? Geleceğim kızım, şu babanlara bakıyorum ne gibi çılgınlıklar yapıyorlar diye. Bak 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 bak.
Evet.
Tırı düzeltmek için ellerinden geleni yapıyorlar.
<laughs>
Gel onlar uğraşa dursun, gel biz gidelim hadi.
Evet.
Heh.
Hop!
Şimdi kediş her şeyden bir iki tane aldığımız için anne bence bir tane yatağından bir tanesini aşağı koyalım, bir tanesini yukarı koyalım.
Tamam kızım, ben aşağıyla ilgilenirim, sen yukarıyla ilgilen istersen.
Tamam.
A!
Tamam mı?
Hadi gel kedişim.
Lan altında kaldım tırın.
<chuckles>
Gel.
Aha taşıyorum.
Olacağı oydu Yusuf.
Taşıyorum. Taşıyorum. Dur aşağı ileri.
Hadi gelin gelin bize yardım edin.
Şimdi senin böyle kedi kumunu falan da koyalım.
Gelin.
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz.
Nereye koymamı istersin kedi yatağını? Benim yanıma koyayım mı? Bak böyle.
Ama artık kedisini bulduğumuza göre artık bence Ece kendisi halletsin Tuğbacığım yani.
Heh.
Bizim de işimiz gücümüz var ya.
Tabii tabii. Onlar üst katı yapıyorlar da ben de aşağı kata da yapayım dedim.
Hop.
İki katlı ya
Kedi kumunu da
Ben gideyim şu
ev şimdi.
buraya koyuyorum.
bilgisayardan banka hesaplarına bakayım. Ne var ne yok.
Bak hadi bak. Bak bakalım.
Bir şey diyeceğim. Köprü falan ikiye bölündü yalnız ha.
Harbi mi?
Evet.
Mamanı da koyalım.
Baban yaptırır, bir şey olmaz.
Aha sen orayı yap. Evet, aferin sana. Ben de senin balıklarını koyayım. Balık oyuncaklarını. Ondan sonra şöyle oyuncağını da buraya koyalım.
Bilgisayar çalışmıyor şu an.
Anne yapıyor musun?
Evet kızım yapıyorum, yapmaz mıyım?
<laughs> Tamam.
Bir şey diyeceğim.
Senin bilgisayar niye çalışmıyor?
Şöyle.
Elektrik mi gitti Yusuf? Ne oldu?
Ne, ne bileyim ya.
Gel gel.
Arkadaşlar dışarıda tırın olduğu yerde böyle arabam böyle durdu.
Heh.
Bunun olma olasılığı kaç? Gerçekten.
Ay koş.
Bakayım.
Koş kedi bakalım Orçun'a.
Neredesin?
Bakalım şuradan.
Yani iki tane teker tutuyor. Tırın arkasındayım.
<chuckles>
<chuckles>
<laughs> Orçun, Orçun.
Bu neydi lan?
<laughs> Orçun o araba nasıl tutuyor ya?
İçine bineyim bakayım.
Ay anne, kedinin mamasını
Dur ben de itekleyeyim dur.
Efendim kızım?
koyuyorsun değil mi? Galiba çok acıkmış.
Koydum kızım koydum. Bizim masaların orada.
Tamam.
Yiyebilir.
Tamam.
Hayır sakın.
Kediş gel.
<chuckles>
Şöyle birazcık eşyalarımızı da koyalım. Şöyle benim odamı da yapalım. Senin o güzel tatlı şeylerini de yapalım. Ay, burası benim odam mı? Hayır, burası annemlerin odası. Yanlış odaya girmişiz, gel. Ay yanlışlıkla yanlış odayı
<giggles>
Oha!
süslüyorum.
Efe bu bayağı iyiymiş. Bakın biz bu tırı buradan halledeceğiz.
E
Gelin buraya.
Ay yapıyor
Gel.
<chuckles>
musunuz? Tamam. Anne hadi gel bir bakalım ya.
Evet evet. Bunlar illa yapacaklar bu tır meselesini.
Kedişim gel.
Taktılar gelin. Ece savaş çıkarmışlar. Baban tank getirmiş. Koş.
<laughs> Oturun, ne yaparsanız yapın oradan çıkartamazsınız.
A!
A!
Aha, vallahi çıkartıyorlar.
<chuckles>
<chuckles> Ay Allah'ım yarabbim ya.
Şöyle.
Mümkünatı yok. Mümkünatı yok. Bilge.
Mümkünatsız.
Bilge! Tırı sil tırı.
Evet.
Bilge.
<chuckles> Tırı sil.
A!
<chuckles> Ay,
Anne.
Lan aşağı uçtum.
tamam.
Aa tamam.
<laughs>
Ay!
İş
Aa!
Kurtulduk sonunda.
hallolmuş durumda. Ne oluyor orada ya?
Evet.
Kediş gel.
Gel Ece gel.
Şimdi senin mamanı verelim. Ay düştü. Heh gel.
Ece gel, burada veririm ben ona, gel.
Lan, lan nereye gidiyorum ben?
Gel.
Tamam anne geliyorum. Kedi gel sen de. Şöyle koş koş koş
<chuckles>
Yusuf, Efe gelin
koş koş.
Efendim?
buraya. Savaşıyorlar Allah'ım yarabbim ya.
Ya ya Efe
Koş.
Arkadaşlar ne yapıyorlar belli bile değil.
bırakmıyor beni.
Artık bu üzgün yüzüm çok tatlış güzel bir. Şöyle bu tarafta duralım da kediş yemek yerken onu da şey yapabileyim. Baba Orçun yeter artık ama burada kedimiz gelmiş diye güzel, sizler orada şey yapıyorsunuz.
Ya ne bi ne güzel tank oyuncak geldi de ondan oynadık biraz.
Ece, Ece.
Hı. Efendim anne.
Arıgillerden, Arıgillerden bugün rüya kedimiz geldi. Yakında öbür arkadaşlarımız da gelir inşallah.
Evet.
Vallahi çok mutlu oluruz. Değil mi?
Evet arkadaşlar çok mutlu olduk. Rüya geldi yani balım geldi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Baybay.
Bay bay.